Yani benim servislerden çok şikayetim var. Yani isim vermeyeceğim tabii ki. Yani motorda hiç ses seda yoktu. Hiçbir bağırma çağırma bir şey yoktu. Servise götürdüm beş bin bakıma. Çıkardım beş bin bakımdan anormalleşti motor. Yani böyle kendini paralayacak motor. Yani o kadar kötü oldu. Fan daha sık açmaya başladı. Sözde yazılım atmışlardı fanın daha az çalışması için. Tam tersi olmuş. Sonra biraz araştırdım. Yabancı sitelerden de araştırdım. Önerilen sıvı soğutma var. Önerilen yağ var. Onları aldım. Bir tamirci arkadaş var. Arabamı götürdüğüm bir yer. Oradan oraya götürdüm, rica ettim. Dedim böyle böyle. Çünkü bende takım bir şey yok söküp takmak için. Yani takımlarını kullanabilir miyim? Motorun yağını, antifrizini burada değiştirebilir miyim? O da sağ olsun itiraz etmedi, izin verdi. Motorun yağını, antifrizini yani soğutma sıvısının tamamını boşalttım. Hepsini. Ondan sonra motor üzerinde mevcut ne kadar cıvata varsa hepsini kontrol ettim. Yanlış takılan işte mesela granajlarda perçinler var. Onlar da dahil olmak üzere. Çünkü e, antifrizi yani soğutma sıvısını değiştirirken mutlaka ve mutlaka granajın sağ taraftakini sökmek zorunda kalıyorsun. Birkaç parça daha söküyorsun. Hepsini değiştirdim. Yağını yeni aldığım o yağ koydum. Sıvıyı değiştirdim tamamen. Ee, ondan sonra toparladım hepsini. Zinciri yağladık, temizledik diyorlar. Gerginliğini ayarlamışlar sözde. Ya şimdi zincir arka tarafta maşa üzerinde iki tane mil, yani iki taraftan sıkılan mil tarafından tutuluyor tekerlek. Ya zinciri sol taraftan gerdiğinde veya gevşettiğinde bu tekerlek zaten dönüyor. Yani ön tekerlek de aynı hizada olmaktan çıkıyor. Eğer gerdirdiysen sol tarafa, Eğer zinciri biraz boşladıysan sağ tarafa doğru dönüyor. Yani ne yapmak gerekiyor? İki taraftaki mesafenin aynı olması gerekiyor. Tekerleğin düz durabilmesi için. Ya servisten çıktım. Motor arka taraf başka gidiyor, ön taraf başka gidiyor. Bir de zincirden kütürt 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 bir ses geliyor. Yani gerdirmiş evet ama bir taraftan, diğer tarafını ayarlamadan. Neyse onları tekrar aldım elime metremi. Ölçerek zinciri gerdirdim. Tamamını temizledim. Pırıl pırıl yaptım zinciri. Ondan sonra yağladım. Ayarlarını yaptım. Zincir boşluğunu ayarladım. Motoru çalıştırdım. Saat. Yola çıktım. En ufak bir ses yok zincirde. Yani bu şekilde özellikle C F Moto'nun servislerinden kesinlikle ve kesinlikle memnun değilim. Yani benim gittiğim birkaç servis var. Diğerlerini bilmiyorum. Ben bu gittiğim o birkaç servisten de memnun değilim. Çünkü değiştire değiştire gittim. Hangisi iyidir? Yani usta yok. Kara şanzıman. Şunlar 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 yapılacak. Tamam yapılacak kardeşim de. Bana de ki bu yağ yüz lira. Bu da on kırk. Bu yağ yedi yüz lira. Bak bakalım ben yedi yüzlüğü mü koyduracağım, yüz liralığı mı koyduracağım? Ya zaten bu motosiklet normal şartlarda yani böyle hassas bir motor. Yani en ufak bir değişiklikte deli gibi bağırıyor motor. Böyle sarsıyor kendisi. O yüzden iyi yağlar koymak gerekiyor. İyi soğut, soğutma sıvıları koymak gerekiyor. Yani bir servis olarak bunların düşünülmesi lazım. Yani bu motora bu yağ konur diyecek. Kesinlikle başka bir şey de kabul etmeyecek. Giriyorsun servise. Servis işte atıyorum beş bin bakımı iki bin beş yüz lira. E tamam ne yaptın? E zinciri yağladık, yağ değiştirdik, filtre de. Ya tamam bak ben de filtreleri değiştirdim. Yani yağları da değiştirdim. Senin aldığın para beş katı ya. beş katı kardeşim. Yani onu bırak. Bir de en kızdığım şey. Sıfır motor alıyorsun. üç yüz kilometrede gel. Niye? İşte rodaj ya. üç yüz kilometrede bir içinde şey yok. E, motorun talaşı çıkıyormuş da Oğlum bunlar salak mı bunlar içinde talaş bıraksınlar? Yani e, öyle bir şey olabilir mi? Zaten silindire o talaş sardığı anda motor kilitler kalır ya. üç yüz kilometre tamam, rodaja eyvallah rodaj. O nedir? Çok hassas metal parçaları böyle kırık, nasıl toz taneleri, zerreleri kadar şeyler zamanla yağın dibine iner. Bunları temizlemek için rodaj yapılır. üç yüz kilometrede gel. E bin kilometrede bir daha gel. Olmadı bin beş yüzde bir daha gel. Ya aslında beş bin bakımım var ama iki bin beş yüzde de gelmen lazım. Tamam, beş bin de yaptırdık. beş bin kilometre oldu diyelim. Aslında on bin bakım var. Çünkü <clears throat> zaten motorun kendisinde yazıyor. Diyor ki işte servis bakım kilometresi şu kadar kaldı diyor. Şu kadar. Yani on bin. Diyor ki yedi bin beş yüzde de gelmeniz lazım diyor. Sebep? Biz senden biraz daha para alacağız. Abi böyle bir anlayış, böyle bir servisçilik olmaz. Yani bunun ben arıza yapmadıysa ben sana yedi bin beş yüzde niye geleyim ya? Ben on bin bakımda gelmem gerekiyorsa on bin bakımda gelirim. Bir de diyor ki şimdi beş bin bakım veya on bin bakım var ya, iki yüz elli kilometre geçtiniz mi garanti dışında kalır. Allah Allah. Ben şimdi yola çıktım, örnek veriyorum, ben uzun yollara gidiyorum. Yurt dışına gittim ya, varsayalım yurt dışına gittim. Rusya'ya gittim, geliyorum. Benim daha beş yüz kilometre yolum var. Türkiye'de İstanbul'a gelebilmem için örnek veriyorum. E benim on bin doldu. beş yüz kilometre. Ben şimdi yolda C F motor servisi mi arayacağım ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaş dersin ki bak on bin bakım. Çünkü ben yoldaysam şayet bunların toleranslı olması lazım. Tamam, iki yüz elli kilometre. Yani insanlar ihmal etmesinler diye belki de söylenen şeyler. Fakat bazı istisnalar olmak zorunda. Ya bir Japon motor alıyorsun. on binde bir bakım var. Bir Çin motor alıyorsun, beş binde bir bakım var. Ne beş bini? beş bin de yok. Yani hey, çünkü biz sağmal ineğiz ya. Artık ne kadar kilometre tutturabilirsen. iki yüz, iki bin beş yüzde gel, beş binde gel, yedi bin beş yüzde gel, on binde gel, on beş, on, on iki bin beş yüzde gel, böyle devam edip gidiyor. Yani benim C F motordan şikayetim, en büyük şikayetim bu. Yani motorun arıza yapması bilmem ne falan filan değil. Ya kökü gitsin ya. Kökü gitsin arkadaş. Yani Beni yolda bırakmasın motor. Beni yolda bırakmayacak şey de servisin iyi yapımı. Sen servisi iyi yapmıyorsun ki beni böyle kısa aralıklarla servise çağırıyorsun. Yani benim motorum oradan çıktıktan sonra ben şu değişikliği anlamam lazım. Yani demeliyim ki ya benim motorumu servise soktum, çıktıktan sonra motor gerçekten çok güzel oldu diyebilmeliyim. Oldu mu? Hayır. E beni niye çağırıyorsun abi? Bir daha bozmak için mi çağırıyorsun? Böyle bir şey olabilir mi?